buradan CHP'ye gelebiliriz. Evet. CHP'nin bu haliyle e, bugünkü CHP siyasal İslam'ın cehennem kostunu yavaşlatamaz, durduramaz. Evet. Bir şeyler diyorsun ki bir şeyler değişti ama değişim yaşanmadı diyorsun diye. Değişiklik ee, oldu. Olan değişiklik de değişim değildi kesinlikle. Fakat değişim yanları ve değişim yanları diye kendilerinden bahsettirenler ve onların sloganı olan değişim değişiklik seviyesinde aşamasında kaldı. Mesela e, e, CHP'nin siyasi kültürünün değişmesi lazım. Yani Türkiye'de bugün ana muhalefetin e, görevini yeniden tanımlaması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin ki e, %25 gibi bir kemik oyu olan bir parti. E, bu oylarının e, rantını, e, rantını ağır konuşacağım, rantını yemekle iktifa etmemesi lazım. Tatmin olmaması lazım. Yeniden e, seçilmek, seçimlere girmek ve yeniden seçilmeyi siyasetinin esası, temeli olarak e, algılamış ve kurgulamış bir CHP'nin e, Türkiye'nin gidişatı karşısında herhangi bir olumlu rol oynaması demokrasiden hukuktan yana mümkün değil. Çünkü çünkü şu gerçeği görmesi lazım artık CHP'nin. Bu seçimlerde 2023 dönüm noktasıydı. Bu seçimlerde kaybetti. CHP ve tüm muhalefet kaybetti. Kaybetmek için gerekli olan bütün hataları yaptılar. Ama kaybetmelerinin asıl ve gerçek nedeni bu hataları yapmasalardı kaybetmezlerdi hala iddia ediyorum yüzde 48 oy almış bir Kılıçdaroğlu var. Bu hataları yapmasalardı kaybetmezlerdi. Ama kaybettiklerine göre tekrar düşünmeleri lazım. Artık iş işten bu manada geçti. Yani tekrar es, esasına temeline seçimlere girmek ve ondan sonra işte seçilmek olan ve siyasi kadrolarının yeniden seçilmesini, siyasi kar kariyerlerine bu yolla devamı koyan merkeze bir siyaset anlayışıyla Türkiye'nin e, giderek demokrasiden, anayasal düzenden, hukuktan daha da uzaklaşmasını, totaliter bir e, eksene doğru kaymasını önleyemezler. Şimdi... Çünkü çünkü orada şu önemli olan bir şey şu. Çünkü işte bu ekosistem yüzünden önleyemezler. Yani aslında Muhalefetin güçlerini birleştirdiği ortak bir program etrafında tutarlı şekilde uzlaştı ve birbirlerine kazık atma eğilimlerini de e, törpüledikleri ve ortadan kaldırdıkları bir ortamda ee, AKP'nin e, tabanının dış çeperlerine hoş görünebilirler. AKP'den yüzde %1 2 3 4 oy devşirebilirlerdi. Şimdi birleşmiş olarak bunu yapabilirlerdi. Ama ben e, bu, bu ekosistem e, bu ekosistemin Türkiye'de kriz, ekonomik krizlere, hayat pahalılığına, enflasyona ve işsizliğe karşı neredeyse bağışıklık e, bağışıklık kazanmış bir zümre yarattığı iddiasındayım. Bu zümre, bu zümre yani yazıda da var boş tencere dolu ten tencere dengesi. Bu zümre Türkiye'de e, e, yaşanan ekonomik sıkıntıların, hayat pahalılığın, işte enflasyon, işsizlik vesairenin geçim sıkıntısının geçim sıkıntısından büyük e, acılar çeken insanlara bakıp kendi hallerine şükrediyorlar. Ve de bunu da iktidarın kendilerine lütfetti ve bunun karşılığında iktidara verdikleri destek e, ile e, anlamlandırıyorlar. Açıklıyorlar, temellendiriyorlar ve bu onların iktidara bağlılıklarını da, e, temel e, nedenini oluşturuyor. Yani sadece şu, şu değil. E, yani reisin Erdoğan'ın reis diye gördükler Erdoğan'ı çıkıp yani onlara her gün türlü çeşitli vesileler çeşitli farklı usuplar ve farklı sözcüklerle kendilerinin artık iktidarda olduğunu, kendilerinin devletleştiğini ve kendisinin de onların iktidardaki sureti olduğunu anlatması değil. Mesela mesela birilerinin tenceresi boşken veya az, az doluyken bu kesimin tenceresinin, pencerelerinin ıı, dolu kalacağına veya kaldığına olduğuna kendilerini inandırmış olmaları. Bu buradan buraya buraya bakarak bu kesimden oy değiştirmeniz kolay değil Türkiye'de. Yani bu kesime ben Türkiye'yi daha iyi yönetirim falan e, diye hatta yani bunu ikna e, da açık değiller. O anlamda. İkna, i̇kna edilmek istemiyorlar. Iz, i̇kna edilmek de istemiyorlar. E, Çünkü ki... bunun sadece bir mutfak bu. Tencere mencere falan değil. Bir de aynı zamanda ideolojisi var. Kültürü var. E, ve işte e, fıtratı var, mazisi var. Yani bu bu ciddi bir e, fenomen. Burada Sadece bir CHP'nin rejimin mi? partisi olmak e, tespiti var ve söylediğin hmm. e, yani şöyle bir takım alanlar var. Mesela Kadıköy Belediyesi, hmm. Kon, e, hmm. İzmir Belediyesi ki İzmir'i de almaya çalışıyor Erdoğan. Karşıyaka, Konak ya da Bakırköy vesaire, Çankaya hmm. falan ve oralarda da iyi kötü bir rant da var. Ya yani, da e, Onlarla yetinen, oralarda zaten bir gördük, aday adayları başvurularında en büyük başvurular oraları oluyor. Ama bir Bağcılar'da, Güngören'de vesaire de çok büyük, o senin dediğin ekosistemin daha fazla yaşandığı yerlerde çok büyük bir CHP gayreti ve iddiası pek yok. E, şimdi elinde bir İstanbul-Ankara... Adana, Mersin, Antalya vesaire var ama onları da istiyor Erdoğan bayağı ciddi Tabii. bir şekilde. Onları da almak istiyor. Sonuçta e, bu seçim aslında son tarihi dediğin seçimden sonra çok önemli bir eşik olacak. Tabii. Burada senin e, değerlendirmene göre hangi sonuç ne anlama gelir? Mesela İstanbul'u Ekrem İmamoğlu tekrar kazanırsa ne anlama girecek bu? İstanbul'un Ekrem İmamoğlu tarafından tekrar kazanılması Türkiye'de e, İstanbul'un büyük şehirlerin metropollerin bu rejime ve bu iktidara e, karşı itirazının güçlü bir şekilde sürdüğü, siyasetin kendi içinde birleşmeyi beceremese de hatta birbirlerine karşı düşmanca da tavır davranışlar içine girmiş olmasına rağmen, toplumun layık toplumun, muhalif toplumun, cumhuriyetçi toplumun e, Erdoğan ve rejimi karşısındaki en güçlü adayı destekleme eğilimi içinde, aslında kendi geleceğini kurtarma gayesine de düştüğünü de gösteren bir şey bu Çünkü siyasi siyasi bir takım nüansları, farklılıkları, çatışmaları aşıp İmamoğlu'nu destekledik desteklemeleri halinde bu iktidara karşı çok net bir mesaj olacak. İstanbul bu yerel seçimlerin en kilit, en stratejik mevkiidir. Dolayısıyla İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun ne yapıp kazanması şart bu, bu seçimi ama toplumun da seçmenin de yani muhalif seçmenin de İmamoğlu'na bu desteği vermesi gerekiyor. Çünkü bu destek verilmezse İmamoğlu'na, İmamoğlu'nu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ayrı mesele. Tartışılır. Bu tartışmaya açıktır. Bu tartışmanın ertelenmesi gerekiyor. E, duygusal davranılmaması gerekiyor. Ben çünkü görüyorum yani CHP tabanı içinde de bir kesimde özellikle bir e, burada bir e, tepki var. En hafif ifadesiyle. Yani şeyim. 2023 seçimlerin öncesine kadar e, giden bir şey hikaye bu ama gerek yok şimdi bunu yani tartışmamız konusu değil e, Eğer bu seçimde mesela İstanbul'u tırnak içinde düşürürse Erdoğan önünün yeni bir anayasayı bu sefer içinde değişmez maddelerin de değiştiğini göreceğimiz belki yeni bir anayasayı Türkiye'ye dayattığını dayatma gücünü kendisinde bulabileceğini gör görebiliriz eee bu ekosistem diyoruz ya ekosistem ekosistemi tahkim etmek ki aslında bu ekosistemi tahkim etmek yani siyasetin finansmanı ve aynı zamanda işte kaynak transferi açısından önemli araçlar olarak gördüğü büyükşehir belediyelerin bir kısmını geri almak. Ama aynı zamanda da işte kaynak yok falan diyorlar. Alsa da seçim yapamaz diyorlar bazı yakından konuyu takip eden kişiler ama ben pekala bu Kanal İstanbul konusunda eğer İstanbul tekrar AKP Büyükşehir Belediyesi gelirse bu Kanal İstanbul konusunda her ne kadar seçim gündemlerinde kampanyalarında yer alması çünkü almasa bile çünkü meşru olmadığını kendileri de biliyorlar bunun yani bir karşılığı da olmadığını biliyorlar ama bu konuda gündeme gelebileceğini ben düşünüyorum ve bundan çok açıkçası İstanbul e olarak çok korkuyorum. Yani Dolayısıyla bu seçimlerin, yerel seçimlerin önemi bu. Ama bir de şu var tabii yani işte İstanbul, o İstanbul Türkiye etkileşimde koptu. Bu ekosistem yani iktidarın ekonomi politiği sonunda bizim 30-40 yıldır, 50 yıldır izleye geldiğimiz İstanbul Türkiye etkileşimini koparttı. İstanbul artık Türkiye'nin öncüsü değil. İstanbul'u kazanan Türkiye kazanamadı. Yani. Ya bu, bu bir kere olmadı. 89'da SHP önce 89 yerel seçimlerinde Nurettin Sözen İstanbul'u aldı 91'de de zaten ANAP düştü